Oyun alanından herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan ve bugün sizlerle beraber Overwatch'in on yedinci bölümündeyiz. Fakat bu sıradan bir Overwatch değil. Bu sıradan öyle C S G O'nun bana verdiği bir Overwatch değil. Ee, Hazar D adlı üyemizin bana gönderdiği kendi maçı. Kendi maçını gönderdi bana ve Brerish adlı oyuncunun hile olduğunu düşünüyor. Ve benden incelememi, Overwatch yapmamı istedi. Ben de ona sordum videoyu çekebilir miyim diye. Tabi dedi. Ee, bakalım Brerish cidden hile mi? Yalnız ben bunu... Ha, resume. Bakalım Brerish cidden hile mi? Şu an böyle bekliyor. Kutu arkasında duruyor arkadaş. Zıplamaya başladı. Zaten ısınmadayız.
You are shooting me.
Ee, Gold bir gönderen arkadaş, tahmin ediyorum ki Gold birlerin maçı falan o civarda rütbeler. Ona göre yorumlarınızı atın yani. Ona göre düşünün. Ve bunun iyi yanı da sol alttaki yazışmaları da görebileceğiz. Neler yazıldığını. O da çok iyi bir yön. Böylelikle ne olduğunu daha iyi anlayacağız. Eğer sizde ma- böyle maçlarınız varsa bana gönderebilirsiniz. Nasıl göndereceğinizi bilmiyorsanız ben, bir sonraki videolarımın birinde ben size anlatacağım nasıl göndereceğinizi. Gözlüğümü de düzelteyim. Tam bir profesyonel Overwatch moduna girelim. Şu an base basıyorlar. Bir sıkıntı yok. Isınmada çünkü kırk saniye ısınma var. Biraz ileri alabilirim. Çünkü on altı round izleyeceğiz. Ee, on altı round değil, on altı round'dan fazla izleyeceğiz. Yani bitene kadar izleyeceğiz. En uzun Overwatch'imiz olacak bu. Normalde altı round izlerdik, on dakika sürerdi. Bu belki kırk dakika sürecek. kırk dakika süreceği için ısınmayı geçiyorum en azından. Bakalım şimdi tek round ile başlıyorlar. Çekenlere bakıyoruz. C Z çekti, beş yedi çekti. Bu da C Z çekti. Ee, karşı takım Tec dokuz, Tec dokuz, e, P iki yüz elli, Tec dokuz Glock'la gidiyor.
Be safe.
Sürekli Brerish'i izleyeceğiz. Aynı Overwatch gibi. Arada sırada belki pozisyonları görmek için, e, geri ileri sarabilirim.
Decoy is out.
Şimdi ilginç bir şekilde hiçbiri A'ya gitmiyor.
I'm throwing smoke.
Bombacı A'ya gidiyor bakın. Bunların hepsi B'de ama ilginç bir şekilde. Niye C T'lerden hiçbiri A'da değil? Ve bombacı niye A'ya gidiyor? Gold bir oldukları için, oyunu bilmedikleri için şöyle bir tahmin mi yaptılar acaba? İlkel B'ye koşarlar kanka. B'ye gidelim B mi? Yoksa cidden C T'lerde bir hile mi var? Onu geçtim. T yani gidip çok rahat kurabilirdi. Bakın fark ettiyseniz şu, resmen duvar arkasına doğru baktı arkadaş Brerish. Duvar arkasından baktı ona. Ya da ses mi duydu, oraya mı yöneltti? Düşünceler. Bu arada sabah yeni kalktım. Video çekiyorum hemen sizler için. O yüzden birkaç tane dilim sürçüp yanlış cümleler kurabilirim. Özür dilerim onun için. Bu arada iki takımda da Türk var. Ee, Yalnız benim minimap'im baya büyük ya. Neyse iyi, büyük olmasıyım. Brerish ilk round öyle fazla harika bir şey yapmadı. İkinci round bakalım. Şimdi buraya geliyor ve burada kimse yok. Şimdi bu adamda hile olsa, volek olsa buraya gelir miydi gibi bir düşünce var kafamda. Çünkü adamların hepsi yine B'ye gitmiş. Ee, bakalım. Bakın durduk yere kapıya yöneldi. Ne alaka? Durduk yere kapıya yöneldi. Göz, adam gözükmüyordu yani. Ya da çok ufakça gözüküyor muydu? Benim mi gözlerim kör? Bence gözükmüyordu. Kapının arkasındaydı. Sise bile gelmemişti. Hem sis var hem kapı var. Adam kapı arkasından kafasına sıktı. Kafasına. Dikkat ettiyseniz. Peki bu adamda volek var mı? İşte düşün, düşündürüyor. İlginç bir vakayla karşı karşıyayız. Hem de gerçek bir insanın oyununa gelmesi. Yine taramaya başladı direkt ama burada bir şey diyemeyeceğim. Daha bombanın yerini bulamıyor sesten. Yani demek ki ses bilgisi yok adamda. Short'a sesten dolayı bakmış olamaz gibi bir düşünce var aklımda az önce. Volek olabilir gibi düşünüyor insan. Ama Volek'se niye long'a gitti az önce? Long'da kimse yoktu mesela. Yoksa sadece aim botu falan mı var? Duvar arkası da aimlenen bir aim bot mu var? Bakalım. Bu arada karşı takım Türk, bu takımda da Türkler var ama Brerish'in tam ne olduğunu bilmiyorum. Headhunter'la ekmek kafalı <laughs> oç Türk. Karşı takımda da belalılar şeyi zaten tamamen Türkler. Evet. Ee, Brerish T'ye gidiyor. T'ye gidiyor diyorum. <laughs> B'ye gidiyor. Arkadan dolaşacak. Şimdi adam çok rahat. Belki de Voleki vardır, burada olduklarını bilmiyordur. O yüzden rushlıyordur. Ama Nova bir olduğu için de deli gibi rushlıyor olabilir yani. Çok rahat gidiyor şu an. B ama A'yı nedense hep boş bırakıyorlar. Bu da herhalde Nova bir olduklarından dolayı. A'yı boş bırakıyorlar, adamlar A'yı kuruyor. Çok saçma bir oyun. Hani ben de Nova birdim ama böyle oynamıyorduk. Bu arada C T takımı için diyorum. Çünkü C T takımının hatası. O. Bakın aim kaymadı mı orada? Şimdi orayı bir durduralım. Durduramıyorum çünkü mouse gözükmüyor. Sadece oraya gelince gözüküyor. Lanet olsun. Tab'a da basılmıyor. Heh, basılıyor. Şöyle bir durum var. Orada aim sanki birden kafasına gitti. Refleksle kaydırmış olabilir ama hiç sapmadı. Hani birden kaydırırsanız refleksle tıkı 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 böyle biraz kayar. Hele Nova bir sen daha acemisin. İstediğin silah oyna. Sekmesi çok az olursa olsun. Alıyorsun biraz o heyecanlı adamı görme heyecanıyla birazcık kaydırırsın aim'i. Tak tırık yaptı. Bayağı kaydı gibi geldi bana.
Ve arkadaşlar bu oyun sonunda nasıl olsa reportlama muhabbeti olmadığı için adamı reportlamayacağız. Yani reportlayamayacağız. Ama siz yine de yorumlara yazabilirsiniz hile miydi değil miydi diye. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Çünkü değişik bir vakayla karşı karşıyayız. Nova birler diye yorumlama muhabbetim değişik oluyor yani. Anladınız siz. Bakıyorum. Adam eğimini aşağı tutuyor gördüğünüz gibi. Nova bir yani sonuçta. Aşağı tutuyor. Bak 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 bak. Resmen sanki üstüne tutmadın mı sen? İlginç. İlginç yani. Bak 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 bak. Hem duvar arkasından oraya tuttu hem duvar arkasından tünele tuttu. Yani adamların yerine bakıyor. Onu götü, götünü gördü azıcık da. İlginç. O tünel muhabbeti ilginçti. Videoyu iki saniye geri sarın, tekrar bakın. Tünele doğrulttu birden. Doğrulttu yani. Adamın tam kafasına doğrulttu tünelde. Tabi sıkmadı yani. Sıksa mükemmel şekilde belli olurdu. Bu arada C T takımı tam takarı çekmiş durumda. dört sıfır T'ler. Az önce bir iki kişi force yapmıştı. O yüzden şu an onlar Tec dokuz ve M P yediye kaldı. A P çeken biri var. Sanki gittiklerini anladı da arkalarından koşuyor. Bakın bekledi bekledi gitmedi. Bak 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 ama ilginç. O info geldi mi orada adam olduğuyla alakalı hiç zannetmiyorum yani. Nasıl gelebilir ki? O kimseyi vurmadı sonuçta. Ben mi kaçırdım yoksa? Ama şöyle bir olay olmadı mı long'da? Bekle. Oha oha oha. Fark ettiniz mi? Sıktı sıktı. Oha yani. Ben mi çok abartıyorum bilmiyorum ama aşırı hile gibi geldi adam bana. Bu arada yazıları kapatmıştım gözükmesin diye ama bakıyoruz bir saniye. Bakalım sizlerle beraber yazılara. Ee, ilk, ben, ilk başta selamünaleyküm aleyküm selam işte iki takım da Türk olduğunu. Hack off please diyor. Hack off no hack it's one. Brerish yazmış. Hacker ben mi am? Brerish you yoy reported. And who? Brerish hack off please report noob Volek. Haklı olabilirler çünkü adam ya bir şey mi yazmam lazım buraya? Kapansana çocuğum. Kapan, istemiyorum seni.
Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi bununla uğraşacağım kapatmak için. Kapan kapan. Allah'ım chat açık kaldı. Heh, tamam gitti. Siktirdi gitti chat. <laughs>
Let's go, people.
Hı, chat'i açtım artık. Sure for its wall anti-chat server it's no hacking possible diyor ama
Throwing smoke. Deploying flashbang.
yani sizce öyle mi?
Throwing flashbang.
Valve o kadar koruyabiliyor mu?
Throwing a grenade.
Koruyamıyor. Deli gibi hile kullananlar var. Neyse chat'i açtım artık ya. Bir sıkıntı olmaz. Bakıyoruz şimdi. Ya yine ufak çaplı kayıyor gibi. Efsane bir aimbot olduğunu zannetmiyorum ama gördüğünüz gibi yine kaydı. Yine kaydı. Kayıyor. Cidden kayıyor. İnsan kayması değil bu. Hani bir insan kaydır, bir de robotik kaydır böyle. Bu arada takımın da birinci on dörde sıfır giderek on altı K parası var ve hala bu silah oynuyor. Niye? Bu silahta pro olduğu için mi? Yoksa bu silah az sektirdiği için, aimbotu da çok efsane bir aimbot olmadığı, ufak çaplı kaydırdığı için bu silahın iyi olabileceğinden dolayı mı?
Take them out. Deploying decoy. I'm throwing a flashbang. Laying down smoke.
Yani ben düşüncemi aslında şu an direkt söyleyebilirim ama yani direkt hile olduğunu düşünüyorum ben.
Planting.
<laughs> Sol tarafta küfürler dönüyor.
Let's go, go, go.
Şey de Türkmüş bu arada. Sadece onda tek yok. Tek.
Flashbang.
Of. P S yedi. O zaman bu round'u geçelim.
Fire in the hole.
Düzgün geç. Gözünü seveyim. Bozulma. sekize geç. Bozulma. Keşke yapmasaydım. Hep bozuluyor. Her bunu şöyle yapışımda bozuluyor. Nasıl bir sistem getirdiyseniz Vol. Allah
Flashbang.
belanızı vermesin.
Throwing fire.
sekize geç. Geçtin mi? sekizinci round. Oha, oyunun en sonuna attı. Doğru, oyunun en sonu olabilir. Bende hata var birazcık. Neyse beyler, iki üç round daha izleyelim. Ortadan, ortalardan.
Oha, dört sıfıra geldim şimdi. Şuraya git. Ha, ona bir. Buradan bir, biraz daha izleyelim. Fazla uzun tutmak istemiyorum. Normal over, Overwatch gibi olsun. ona birden izleyelim. ona bire kadar getirmiş adamlar. Adam yirmi bire iki gidiyor. Kim bilir daha ne efsane hareketler yaptı. Kim bilir. Yani ben zaten kararımın ya hile olduğunu düşündüğüm için böyle bir şey yaptım.
Throwing smoke.
Hile olduğundan tam emin olmasaydım böyle bir şey yapmazdım. Sonunda bir dağılım var. Ama bakın şimdi. O çok güzel. Kendini kör ediyor. Körken adam vuruyor. Tamamen kör. Orada tamamen kör. Tamamen kör. Adamın üstüne nişanlanıyor ve adam vuruyor. Bizde körlük az gözüküyor. Orada ba- barı gördünüz. Tamamen doluydu. Tamamen kördü yani. Her yer bembeyazdı ve adamı körken vuruyor. Direkt kafasına tutuyor ve sıkıyor. Normal aim alır gibi.
Grenade out.
Direkt vuruyor. Onu direkt vuruyor.
Planting.
Ve bu sırada o kadar kendilerine eminler ki bombanın kurulmasına izin bile veriyorlar. Sen ister gold bir ol, ister gold beş ol, ister gümüş bir ol. İzin verir misin? Yani sonuçta ne bileyim. Bakın daha bombanın yerini bulamayan bir geri zekalı yirmi beşe iki gidiyor. Daha bombanın yerini bulamıyor. Abi cidden komik ya. Bombanın yerini iki saat aradılar, bulamadılar. Bombanın yerini bulamıyor adam. Bu ekmek kafalı oç da bunun arkadaşı olabilir. Bref, Breriş de Türk olabilir ama bilmiyorum. Hani savunuyor ya sonuçta deli gibi. Ya da free win'i mi savunuyor adam? Karşı takımdan biri çıkmış, lanet olsun demiş. Ya da düştü, bilmiyorum.
Let's go. Laying down smoke.
Şimdi bu Golden Tut'un yazdığı biraz saçma bir şey. Ee, görmediği yerden nasıl benim arabada olduğumu biliyor. E sonuçta bu genelde ilk arabaya bakılır kapıdan çıktıktan sonra. Ama yani bak adamları eliyle koymuş gibi bulup tırrık direkt headshot, tırrık direkt headshot atması komik birazcık. Yani bakacağız. Daha bombanın yerini bulamayan bir salak olduğuna da dikkat çekerek söylüyorum bunu. Bakın, paranormal olaylar oluyor hani. Gerçi şeyden dolayı da kaynaklanıyor. on altı tikte izletiyor. on altı mı otuz iki tikte mi ne izletiyor bize, oyun altmış dört tik.
Ekmek kafalı oça da hack diyorlar da yok, o hile değil. Hile değil o.
Let's go.
Abi Smurfs'ündür, yirmi sekize iki gidersin. Bakın skor önemli değil. Smurfs'ündür, yirmi sekize iki gidersin. Adamları sis artı duvar arkasından adamın kafasına sıkması. Hem de çok geçirmeyen bir silahla. Bu silahla duvar arkası. Abi WoW yapma ya. otuz iki tik on altı tik serverını sikeyim senin. Bazı yerler böyle kasa kasa izleniyor. Benim F P S'm şu an elli beş.
Throwing flashbang.
WoW'un suçu yani bu. Zaten fark ederseniz adamlar böyle ışınlanarak gidiyor gördüğünüz gibi. Tamamen WoW'un suçu.
Deploying flashbang.
Yine kendini kör etti. Tamam, körlüğü bitti. Ya Allah'ım WoW düzelt şu Overwatch. Eskiden böyle değildi biliyor musunuz arkadaşlar? Overwatch rank sistemi gelince yeni operasyonla böyle oldu. Adamlar böyle yürüyor artık. Neyse. Abi on altıya bir mi yendiniz, ne yaptınız? Ayıp abi, ayıp ya. Ayıp yani, yazık günah yani. Ee, karşı takımın da hataları var şimdi, yalan yok. Hani e, bunu izliyorsan Hazar, yani sizin de hatalarınız var. Ee, yenilmenizin nedeni de tabii bunu ama ha, bu adamda ping var galiba, o yüzden böyle ışınlana ışınlana gittiğini gösteriyor WoW bize. Baksanıza yüz.
Smoke!
Olabilir mi? Olabilir yani. Sonuçta onun gözünden görüyoruz ya.
Smoke.
Bakın sis arkası, duvar arkası geldiğini görmeden, yani hani o kadar emin ki adamlar, o kadar emin ki bombayı kurmalarına izin veriyorlar abi.
I am planting the bomb.
O kadar eminler. Bu salak da bombanın ya o kadar bir geri zekalı ki bombanın nerede olduğunu bilmiyor. Ve yüz on dört pingten uçuyor. Diğer adama geçeyim bakayım ping olacak mı? Aynen bunlar daha akıcı. Neyse siktir edin. on saniye bitti abi, çözemeyecekler. El vermişler en azından. Ölecek o üç dört. Ee, oyun bitiminde de bu adamın C S G O profiline falan filan bakacağız. Brerish, Brerish. Unutmayayım adını diye diyorum. Oyun bitiminde adamın C S G O profiline falan bakacağız dediğim gibi.
Let's go. Wasting time. Let's go.
Hatta şimdiden zaten bu adamın hile olduğuna ben kararımı verdim. Şimdiden Brerish'in şeyini almak istiyorum. E, büyük ihtimalle açıldı da e, şeyde olduğum için, videoda olduğum için size gözükmüyor. Fazla bir şey izlemeye gerek yok ya. C T'lerin rushlaması mesela çok saçma. Hadi beyler ya. Biraz hızlı, biraz hızlı arkadaşlar. Şu mouse'un bug'ı da olmasa.
Let's go, people. Smoke.
Devam edelim. Brerish. Değişik bir uğraş oldu. Bir ara size kendi maçımı da izletmek istiyorum.
I'm throwing a flashbang.
Tam ses duyuluyor, yalan yok. Ses duyuluyor ama yani ya acayip ya. Hani bu adamlara ne dersin ki? Ben hile olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Siz yorumlara belirtin. Artık son safhaya giriyoruz. Son anlara giriyoruz. Ben kesinlikle hile olduğunu düşünüyorum.
Let's go.
Ee, Volek'in olmadığını, çünkü daha bombanın yerini bile algılayamayan bir gerizekalı olduğunu ama ufak bir aim desteğinin olduğunu ve bu aim desteğinin duvar arkası, sis arkası ve kapı arkası bile vurduğunu düşünüyorum tamamen. Aim desteği var adamda. Kafa hizasına bile tutmuyor çünkü yere tutuyor. Bakın bütün oyun boyunca adamın aim'i yerde. Bir düşman görünce hop yukarı kalkıyor ve yukarıda durmaya devam ediyor. Baksana. Sırayla resmen nereden geleceklerini biliyormuş gibi hop hop hop.
Let's go. It is over.
Bu kadar basit. Hemen profile dönüyoruz. Evet arkadaşlar, e, profile döndük. Brerish Czech Republic diyor. E, gördüğünüz gibi kayıtlarda bir oyun yasağı, son yasaklanmadan bu yana sıfır gün. Kayıtlarda on üç nokta yedi saat. Son oynama altı Eylül, yani bugün. Size bugün ee, oynayan bir arkadaşı inceledik. sekiz saat otuz altı dakika önce ban yemiş sanırsam.
V A C ban yemiş yani yemiş. Yani bu adam hile. Zaten report muhabbeti yok. Size yine de göstereyim dedim. Ee, yine de yorumlarınızı aşağıya yazın. Hile değildi, boş yere e, banlandı diyebilirsiniz. Ama bu Overwatch banı değil arkadaşlar. Bu V A C ban, yani V A C ban yanlışlıkla neredeyse imkansız. V A C ban'ın yanlışlıkla atılması imkansız çünkü oyun dosyalarını kontrol ederek oyun atıyor. Dolayısıyla bu adam kesinlikle hile. Yani ne yorum yazarsanız yazın. Ama siz yine de tartışın. Her videoda tartışıyorsunuz. Aşağıda kavgalar, küfürler, ben eğlenerek okuyorum, mutlu. <laughs> Güle güle kahkaha atarak okuyorum. Bazı salak arkadaşlarımız var. Onları. Yine de siz aşağıya yorum atabilirsiniz hile hile değildi diye. Ee, kendi demolarınızı gönderebilirsiniz bana. Hile olduğunu düşündüğünüz karşınızda ya da sizin takımınızda. İnceleyebilirim. Nasıl göndereceğinizi de bir sonraki videoların bir tanesini anlatacağım. Overwatch'in on yedinci, on yedinci bölümünden bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.